Selam sevgili dostlar. Bugün yine enteresan bir konuyla karşınızdayım. Konumuz dünyayı yönetmeye çalışan Karagöz Kulübü ile alakalı. Eminim ki çoğunuz bunu ilk defa duydunuz ve ben bunu ara ara videolarımda anlatmaya çalışıyorum. Maalesef dünyada dünyayı yönetmeye çalışan devletler üstü gizli bir örgüt var ve bu örgüt öyle sıradan bir örgüt değil. Tamamen şeytani planları var. Şeytani bir yapılanma içindeler ve daha kötüsü bunlar şu an dünyada çoktan en önemli kurum ve kuruluşları ele geçirmiş durumdalar. İşte medyasından sinemasına, müzikten dini kurumlarına, işte eğitim sistemine, oradan sağlık sektörüne, oradan uzay ajanslarına, işte dünyadaki en büyük bankalara kadar ve dünyadaki en büyük şirketler tamamen bunların kontrolünde. Ve insanlar tabii ki de bunun farkında değiller. Bunu anlatmaya çalıştığınızda biraz komploymuş gibi bakıyorlar olaya. Şimdi bunların tabii ki de bu gizli yapılanmanın birçok adı var. İşte tek göz, üçgen, piramit, 666, 11'ciler ve diğer tarafı da bunların karagöz tarafı. Şimdi burada size enteresan bir detay göstereceğim. Bu detayı açıklayabilecek baba yiğit varsa da videonun sonunda yorum kısmına yazı versin. Şimdi şu görüntülere dikkatli bakmanızı istiyorum. İçinde ünlü devlet adamları var. İşte önemli uluslararası kurum ve kuruluşların başkanları, yöneticileri var. Dünya çapında süperstarlar, artistler var. Örneğin Papa var. İşte Amerikan başkanı var. Ünlü sanatçılar var. Yani bunların ara ara görüntülere yakalanmış pozlarında ya da videolarında özellikle sol göz. Bu sol gözün altında böyle bir morluk var. Bir operasyon izi var. Bu morluk ne anlama geliyor? Nasıl bir ayin gerçekleştiriyorlar da bu şekil bir morluk oluşuyor? Bu morluk ne anlama geliyor? Bakın burada Papa'nın sol gözünün altındaki siyahlık görülüyor ve biri soruyor nasıl oldu diye. O da işte gözüme bir şey çarptı diyor. Bush'a sormuşlardı. Bush da bisikletten düştüğünü söylemişti. Şimdi arkadaşlar bu konuyu düşünmenizi istiyorum. Bu süperstarlar, dünya çapında artistler, devlet yöneticileri, bunların gözünün altında ara ara gördüğümüz morluklar, siyahlıklar, bu operasyon ne anlama geliyor? Yani sizce bu normal mi? Eğer normalse neden normal? Bunu yorum kısmına yazmanızı istiyorum. Normal değilse de şimdi ben size 3 veya 4 tane neden sayacağım. Sizce bu nedenlerden hangisi size daha mantıklı geliyor? Bu konudaki yorumunuzu da ben paylaşmanızı istiyorum.
Şimdi arkadaşlar ben bu ünlü insanların neden gözlerinin altını morarttığını veya bu göz operasyonunu neden gerçekleştirdiklerini tam olarak bilmiyorum. Çünkü ben onlardan biri değilim. Bu gizli <laughs> ayinlere ben katılmıyorum. Bu konuda ne söylense %100 doğru demek elbette kolay değil. Ancak bu olayın bir ritüel olduğu ve dünyayı yöneten tek göz örgütüyle bir bağlantısı olduğu bariz belli. Ben bu konuda biraz araştırma yaptım ve iki tane teoriyi doğruluğa yakın gördüm. Bu iki iddiayı şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. Hangisinin doğru olduğuna izledikten sonra kendiniz karar verirsiniz. Ancak farklı düşünen insan olursa da yorum kısmına yazabilirler. Şimdi birinci iddia şu. Bu dünyayı yöneten örgüt eski Mısır ve Babil soyundan geliyor. Yani bu işte İngiltere kraliçesi, işte Amerika'yı kuran aileler, bunların kökenleri ta Mısır'a ve Babil'e dayanıyor. Bu yüzden eski Mısır ve Babil dini inancına karşı büyük bir bağlılık hissediyorlar. Bunu devam ettiriyorlar. Zaten simgelerinde bunu sık sık kullanıyorlar. Şimdi bu gördüğünüz Horos'un gözü, yani Horos aydınlığı ve güneşi temsil ediyor. Ve bunların mitolojisinde yaşam, evren, insanlık zıtlıkların savaşı sonucu ortaya çıktığına inanıyorlar. Yani siyahla beyaz, işte aydınlıkla karanlık, işte erkekle kadının birleşmesi sonucu yaşamın ortaya çıktığını düşünüyorlar. Ve bu Horos yani güneş, aydınlık, kötülüğü temsil eden, karanlığı temsil eden Set'le bir mücadele giriyor. Ve bu mücadele sırasında güneş tek gözünü kaybediyor. Yani Horos tek gözünü kaybediyor. Ancak bunu kaybetmesine rağmen gerçek hakimiyet aydınlığın yani güneşin oluyor. Buradaki hikayede şu olduğu ortaya çıkıyor. Yani insan iki gözlü. Bunlar da güneşe bir tanrısallık yükledikleri için güneş tek gözlü ve bunu da şöyle hikayeleştirmişler. İşte aydınlık karanlıkla bir mücadeleye giriyor ve bu sırada tek gözünü kaybediyor. O tek göz de diğer göz de aslında ay. Yani güneşle ay aslında Tanrı'nın dünyayı gözetleyen iki gözü ve biri ay bildiğiniz üzere güneşe göre daha karanlık ve gecede kalmış gibi duruyor. Yani bunlar diyorlar ki işte Horos tek gözünü kaybediyor ve bunu da ayla simgeliyorlar. Ancak bu mücadeleden işte sonuçta Horos yani güneş hakimiyet kazanıyor. Bunlar da bu dini inanca bağlı olduğuna göre kendi ritüel törenlerinde bunların piramit zinciri gibi Belli bir kademeleri var. Yani dereceleri var. Derece atlıyorlar. Yani bu ünlü kişiler, işte Papa ya da diğerleri bu örgüt içinde önemli mevkilere geldiklerini, yani kademe ve derece atladıklarında belli bir dereceden sonra bu olayı gerçekleştiriyorlar. Yani bu göz operasyonu bunların bu örgüt içinde önemli bir mevkiye geldiğinin ritüel töreni. İkinci iddia ise daha ürkütücü bir iddia. Bu da şu: bu örgüt zaten şeytana hizmet ediyor ve bu örgüt sayesinde belli makam ve mevkilere gelen bu kişiler belli bir dakikadan sonra zaten zıvanadan çıkıyorlar. Haz peşinde koşuyorlar ve artık bazı şeyler bunları tatmin etmediği için hazın doruğunu yaşamaya çalışıyorlar ve bunlar da böyle büyük bir haz aldıkları, yani bir sanki cennetteymiş gibi büyük bir mutluluk yaşadıkları bir olay var. Yani bir adrenalin alıyorlar ve maalesef bu adrenalin de çocuklardan elde edildiği söyleniyor. Yani bunlar çocukları kaçırıyorlar, belli bir yerde hapsediyorlar ve o çocuklara işkence ederek, aşırı korkutarak bu çocuklar korku sırasında bir adrenalin salgılıyor ve bu adrenalini çocuklardan alıp kan aracılığıyla daha sonra bunlar bu göz operasyonuyla kendilerine enjekte ediyorlar. Yani büyük bir mutluluk yaşıyorlar, haz alıyorlar ve aynı zamanda ömürlerinin uzadığına, gençleştiğine inanıyorlar. <laughs> Yani bu olay bir çeşit işte ömrünü uzatma, gençleşme ve büyük bir haz alma operasyonu, ama bunun için de maalesef çocukları kullandıkları söyleniyor. Arkadaşlar iddiaları duydunuz. Hangisinin doğru olduğuna kendiniz araştırarak karar vermeye çalışın. Ama bu görüntülerin normal olduğunu düşünen insan varsa da ben <laughs> açıklamalarını merak ediyorum. Yani buna nasıl bir açıklama bulabilirler diye gerçekten merak ediyorum. Yani bu görüntüler kesinlikle <laughs> normal değil. Dünyayı yöneten gizli bir örgüt var ve maalesef en önemli kurum, kuruluşlar, medya, sinema bunların kontrolünde ve bunlar kimi isterse onlara makam, mevki, ün, şan, şöhret veriyorlar. Ve maalesef bu makam, mevki verilen insanlar, şan, şöhret verilen insanlar şeytani düzene hizmet ediyor. Bunlar hiç de öyle sıradan insanlar değiller. Yani çocuklarımız bunlara hayranlık duyuyor. Sinemaydı, işte medyaydı, televizyondu, bunları bizim gözümüzün içine sokuyorlar. Biz bunlara hayranlık duyuyoruz <laughs> ama bu adamlar, yani ben bunu gördükten sonra nelerine hayranlık duyalım arkadaşlar ya. Bunlar kime hizmet ediyor? Bu Karagöz örgütünü arkadaşlar iyi tanıyın.
Dünya kesinlikle çok tuhaf insanlar tarafından yönetiliyor. Kafası, yani vicdani duygularının olduğunu ben bunların düşünmüyorum. Bunların tek derdi kendi haz, nefis duygularını mutlu etme peşindeler. Başka insanları gerçekten umursadıklarını da düşünmüyorum. Yani çok da söylenebilecek bir şey yok. Görüntüler ortada. Ben ilave birkaç tane daha görüntü sizlere göstereceğim. Söyleyebilecek ekstra bir şeyim yok. Yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.